Herkese good morning arkadaşlarım. Şöyle geçenlerde kalan hamurumu e, ufak ufak ekmekler yapacağım. Ondan sonra kahvaltı yapalım. Çocuklar da acıktı, biz de acıktık artık. Şöyle elimi biraz una bulayım. Saati bugün geç yaptık. Malum pazar günü. Uyuduk, dinlendik falan derken artık yemek <laughs> saati geldi. Ee, şöyle ufak birkaç tane beze yapsam yeterli olacak zaten. Ben böyle geri kalan hamurla ya ekmek yapıyorum ya da işte bir poğaça moğaça falan. Şimdi bunları böyle yapayım. Kurumuş bir kısım vardı. Onu da aldım. Ufak ufak açalım. Şöyle hızlı hızlı yapacağım. O yüzden küçük bezelere getirmeyeceğim. Ya da küçük bezeleri getirip öyle şey yapayım. Bugün pazar günü. Ee, öyle bir planımız, bir şeyimiz yok. Dedim evde kalırız. Çocuklar bu hafta Akay'ı görmedi. O yüzden sabah bir kızlarla <laughs> konferans konuşmamızı yaptıktan sonra e, döneler buraya gelecek. Öyle bir karar aldık. Mizginler de bacısının kızının doğum günü, yani yeğeninin, oraya gidecek. Ben de dünden biraz kıyma çıkardım. Sonra annemlere gideceğimizi şey yapınca kıyma kaldı. Dedim bugün o zaman onlara burger yaparım dedim. Zaten Akay falan da seviyor. Öyle denk geldi. Öyle yaparım. Serhat işte. Şöyle bir update vereyim. Dün bir ton çamaşır, üç posta çamaşırı dün hallettim. Hatta bir kısmı şu an as şey kurudu. Onları da katlayayım. Dedim onları da kahvaltıdan sonra yerleştireyim. Bir ortalığı süpüreyim. İnşallah o zaman dönegil gelir. Rahat rahat otururuz. Ondan sonra da işte böyle. Hem biraz sakin hem biraz ev hali olur. Bezeleri de fark etmeden hepsi aynı oldu. Normalde benim bezeleri böyle bir büyük bir küçük. Ee, hepsi aynı olmuyor. Bazen hızlı yaptığınız şeyler daha güzel oluyor. <laughs> Neyse şunları halledeyim. Çocuklara yumurta haşlayacağım. Biraz yumurta, peynir, zeytin derken işte hazır ekmeklerimizle böyle yeriz. Güzel olur. Ocağı da açtım. Sol tarafım yandı.
No. Put that back on.
Haydi bakalım, şu biraz küçük oldu. İlk ekmeğin günahı yok.
Bir keresinde de pita ekmeği yapmıştım. Ne güzel olmuştu o pita ekmeği.
Come on! Raw. Raw. I really need one.
Neyse ilk ekmeğin günahı yok. Şunu koyayım.
Yes, yes, there is. It's called a flint and steel. Please. This is it. The nether portal! The portal! I made it! I did it! Look what I made, Aria. Now I'm obviously gonna need it. I'm gonna throw lava.
I suggest you get to work.
Okay, here's cereal.
Mini Bluey, that's quite loud.
Yeah, Mini Bluey, I don't really sing when I'm doing chores. I usually win.
Mom!
Hmm.
And do the job a lot slower than what you're doing. What? Why do we have to do this?
Döneler geldi. Ben de bize bir buzlu kahve yapıyorum. Her ne kadar dışarıda hava böyle bulutlu ve soğuk olsa da dedim buzlu bir kahve içelim. Espresso kısmı çalıştığı için buzlu kahvemizi yapabiliyoruz. Güzel oldu. Biraz su, bölümle su koyuyorum, ekliyorum.
Alice, come this way. Come towards you.
Büyükler yukarı çıktı. Onlar, onların çünkü yeni şeyi var, hobisi var. Pokemon kartları yine başladı. Akay getirdi mi Pokemon kartlarını?
Uh, yeah,
O yüzden yukarı çıktılar. Onlar onunla uğraşacak. Burnum kaşındı şurası. Ondan sonra bir tane oyundan bahsetti Döne. Onu indirdik küçükler için de. Onlar da onu izli- oynuyor. Daha böyle Sack Boy diye.
Go to the smiley faces.
Ee,
Go to the smiley faces.
Mizgin yapmış. Döne yapmış. Ondan sonra da şimdi baktık biz de yapabiliyoruz PlayStation'da. Çocuklar oynuyor.
Jump in, Alice. Alice, jump in.
Ondan sonra ben de bir kahvemi yapayım dedim. Şöyle buzlu buzlu güzel güzel. Ee, Oatly sütü kullanacağım bu sefer. Bazen bunu alıyorum, bazen almıyorum. Fark etmiyor. Şöyle camlı pipetlerimizle birlikte güzel olur. Hava güneşli olsa hafif buzlar da eriyor ya. Güzel oluyor. Ama işte hava böyle olunca buz erimediği zaman içiyorsun içiyorsun. Buz erimediğinde biraz şey oluyor. Şöyle de sütümüzü sonra şey kahvemizi koyuyoruz. Karıştırıyorum.
But what bit are we on?
You have to wait in line.
What level? What level?
Kahve de muhteşem olmuş.
So how do we get all the way there? I know.
To put this away.
Monopoly oynuyoruz şimdi. Diğer ikisi fire verdi. Okay, ilk, uh, two hundred.
Yeah. Let me just put Alex's and Aria's money away.
I'm giving two hundred to fly wherever I want, okay? And I choose to fly to uh, Alabama.
I need to put all the money away. Alabama. Where is that?
Alhambra. Alhambra.
Oh, Alhambra.
It's that one. Buraya uçacağım.
sixty.
And that is sixty, so sixty, and I will buy it. It's here.
Alabama.
Yeah, Alhambra. Neredeymiş bu yer? It's in Spain.
Oh. Wait.
Spain.
Where's this? Where's this? This is in Arizona.
Okay. All right, and because I passed,
This is in Cape Town, South Africa. This is in this is in Chile. This Chile, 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 Chile.
sh sh Chile. I, Levi, you got to leave them there.
Chile.
Okay, şöyle Monopoly açtık. Devran oynadı oynadı sıkıldı. Arya da oynadı oynadı sıkıldı.
It's not like this.
Benle Akay devam ediyoruz. Okay. Go Akay. Bunlar Devran'la Arya'nın da. Çıktılar oyundan.
I do believe zaten.
I got four and three.
Arya sıkıl, aynen çabuk sıkıldı.
I got seven again.
Can I carry on making
Where was I?
Yeah, yeah.
Minecraft house?
I do not know where I. Oh, it was here.
Uh, yeah.
But did you like the game?
Mm. One, two, three, four, five, six, seven.
But it's got a lot of levels, like a lot of islands, so
Oh, Stonehenge!
Stonehenge. That, yeah, that's here.
Stonehenge! I know that, I know that.
That's in the U K.
I know that. I know that.
Okay, o burada.
I know that.
Ee, nerede?
I know that.
Stonehenge. All right, there you go.
eighty.
It's in England. Prehistoric stone circle.
Yeah, I know, the Stone Age.
Um, I don't have that much.
Ne, bu yüz seksen çocuğum. Ver hadi yüz seksen. Parasız mı kaldın çocuğum?
Well, how much is
one hundred.
That's hundred, eighty, eighty more.
that?
How much is that?
eighty more.
I don't have any. eighty.
Well, you got two, four, six, eight.
Oh.
eighty.
That's funny.
All right, benim sana.
Oh wait, I need to get the card. I need to get the card.
Oh, six and four.
I need to get the card.
I gave it to you. It's here. On. Up, go to jail.
Oh no.
oh.
Buradan.
Hala goes to jail.
Hello.
She's my
Go to jail. I'm in jail. Şimdi tek başına mı oynayacaksın Akay?
You're in jail?
No. One one.
Yeah.
I got two.
Wait, I need to jump.
Oh my god.
I need to go.
To jump. I got free parking.
I think I lost my house.
Oh my God, that wasn't even me. Bu bendim. ten, so I'm in here, the Grand Canyon.
Check this. Check this.
Fruit.
Ladybug.
No. No.
İk, ikinci oyunumuza geçtik.
It's a fruit.
Arya kafasındakini bilmeye çalışıyor. Arya, ask questions.
Apple.
Is it a fruit?
No, I said it's an insect.
Say, is it a fruit? Oh, he's saying it's an insect.
It's an insect.
Um,
It's a wonderful one.
Ask, what sort of insect?
butterfly.
Yeah!
So say, is it a butterfly?
It is.
Yes, it is.
Now it's my turn. Wait, let me close.
Close your eyes.
Let me close my eyes. Oh, you had a little bit of time and you got it.
<laughs> Yeah. Okay. Yaptıklarımızı buraya ayıralım.
Okay, wait, wait.
Derin, senin sıran.
Let me just wait till this is finished. I like this one. Oh, you're gonna love it. No, he won't.
Okay. Ask. Gözünü aç. Başla.
Okay.
Is it?
Three, wait, wait, three, two, one, go. Is it an animal?
No.
No. Is it
Is it an an? It is an animal.
a horse?
It is.
No.
Is it a horse?
No.
No.
No. Is it an animal?
Yeah.
Yeah.
Is it, okay. Is it a sea creature from? No, it's an animal.
Yeah, it, it is an animal. It's not a sea creature, no.
Uh,
It, it's a bug. It's a bug.
don't say it.
Alex, you're giving clues, my darling.
It's a bumblebee.
Why did you give him the answer, Aria? That's not even nice. No, you got to do another one.
Yeah.
Uh, me.
No, abi.
No.
It was a
Okay, çocuklarla bayağı oyun oynadık. Şimdi tekrar mutfağa geldim. Sabah öyle bulaşıkları indir- indirdim. Toparlamamıştım. Ee, saati de dört ettik. Mutfağı biraz toparlayayım. Ondan sonra yemeğe başlayalım. Sen benim geçen Tesco e, şeyimi test ettiğimi gördün mü? Nasıl oldu? Bulaşık makinesi tableti.
Yeah.
Ne kadar kötüydü biliyor musun?
Kötü ama ben sana bir şey diyeyim mi? Benimkisi yine öyle gö- yapıyor.
Normalde de mi öyle yapıyor seninki? Doğru, bazı makineler öyle yapıyor.
Yeah, ya ben ya makinemin içini o ilaçla yıkamam lazım.
Şey var. Hayır, makine sen hiç içine baktın mı?
Temiz.
Kutusunu çıkartıp bakıyor mu arada bir?
Yeah, temiz.
Tamam, o temizse o zaman <coughs> em, bir dishwasher cleaner yap, bir de tuzuna dikkat et.
Dishwasher cleaner mı yapmam lazım? Hı hı.
Bir de ben bazen limon koyuyorum.
Aa, tuzuna da dikkat etmem lazım, evet.
Tuzuna bak, tuzu bitince de öyle oluyor. Aynen, bence en önemli şey kaliteli tuz ve işte kaliteli tablet kullanman gerekiyor. Yoksa oluyor öyle.
Hani bütçeli davranayım diyorsun ama o şeyler tutuyor.
Olmuyor. Yani o kadar tüm pakete üç sterlin verirsen tabii ki bir yerde bir hata var.
Aynen.
Yani tabletler çünkü bayağı pahalı şimdi. Neyse, şuraları bir toplayak, ondan sonra şu pijama halimden bir çıkayım. Kaloriferi de açtık evin içinde. Ev bayağı soğuk.
Serin de ama.
Ee, dışarısı da soğuk. Lida'mız da uyuyor. Bize şey, diğer çocuklarla biraz oynamamız için şans verdi yani.
Ondan.
Sen ne koyuyorsun şimdi köfteye? Soğan, bir tane soğan çıkardım.
Aha, soğan, yumurta, yağ
Galeta unun yok mu?
var.
Yumurta koyma.
Niye? E ben hep yumurta yapıyorum.
Ya da koy.
Hem de galeta unu da koyuyorum, yumurta da koyuyorum.
Ya, ya da. Tamam.
Soğanı fazla yapak çünkü ben e, içine de sonra şey yapıyorum.
Ne?
Soğan koyuyoruz.
Tamam. Kaç tane çıkarayım?
Köftenin içine değil. E, sonra
Ye biliyorum fry yapıyorsun da e, kaç tane soğan toplamda iki çıkarmamı istiyorsun?
aha. Bir tane koy, ikimiz için bir tane yeter.
İç, içine de bir tane.
İçine de bir tane.
Tamam, iki tane yeter.
Aha.
No problem.
Makinede açalım.
Sarımsak koyuyor musun?
Sarımsak koymuyorum.
O zaman sadece soğan, yumurta, galeta unu bir ve baharatları.
Hı hı.
Herbs and spice.
Valla şimdi iki tane deneyeceğim şundan çünkü diğerim kalmadı.
Hmm.
Bakalım. Bir de şeye getireyim. Ee, şef yıkamasına vereyim. Belki klasiğe verdim altmışa.
Sen geçen sefer hangi yıkamada yaptın?
Şimdi şefte yetmiş.
Hmm.
Bir de easy clean. Easy değil.
Extra speed yaparsan güzel.
Power zone yapayım.
Hmm. Çok mu o zaman?
Bir saat elli dakika, tamam.
Uzun sürüyormuş.
Okay.
Ee,
Neye bakıyorsun?
hiç baharatlarına bakıyorum şuna.
Ha, onları hiç kullanmadım ya.
Stir fry spice blendmiş o zaten. Bu da Çin tuzu.
Yeah.
Chinese ginger salt.
Ama işte Çin tuzu diyorlar ya, iyi değil. O yüzden hiç kullanmadım. Serhat bazen şey kullanıyor onu. Ee, et yaptığında yap koyuyor onu. Ya ne bileyim işte. Her şey bazıları diyor iyi, bazıları diyor iyi değil. İnsan neyi, neyi ne kullanacağını şaşırıyor.
Ben işte.
Şöyle dönenin bana aldığı, neydi kız bunun adı?
Air fryer.
Air fryer deneyeceğim ilk defa. Döne dedi niye kullanmıyorsun dedi. Çıkardım. Bakalım patatesle deneyeceğiz ilk başta. Biraz haznesi ufak. Ee, elim şöyle şöyle açayım böyle oluyor.
Dikkat edin yalnız.
Evet. Biraz koyduk. Şimdi ilk bir ön ısıtma yaptık beş dakika. <clears throat> Ondan sonra biraz patates koydu. Bunu da on on beş dakikaya vereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Aynı zamanda biraz tencereye de yağ koydum. Kızartalım dedim. Biraz patates yapalım. Burgerin yanında güzel gider.
Şimdi bu küçükmüş, ben fark etmedim.
Niye?
Neyse denersin. Çok dediğim gibi memnun kalırsan büyük bir tane alabiliriz.
Aynen. Aynen. Kız.
Boş, boş yere ağladığını görsünler.
Senin şu rezil halini herkes görsün de desin bu Lida ne yapıyor ha?
Abo.
Bak bak tipe bak. Çirkin, çirkin, çirkin.
Bak aynı Kemal'in ağzı. Bak. Görüyor musun?
Ana!
What are you doing? Give me that dog.
Bak sinire bakıyor.
Kız! Gözyaşına bak döne. De hadi git annen ilgilensin seninle. Masaları kurduk. Köftelerimiz oluyor. Ondan sonra patatesimiz biraz da burada. Artık böyle derin e, kullanıyorum. Çabuk oluyor. Airfryer daha oluyor. Ana olmuş. Ha? Döne. Oldu.
Bak tadına bir tane.
Bir tadına bakalım hele. Hı hı.
Olmuş.
Hı hı.
Beğendin mi?
Sıcak. Hmm, tuz koymadık döne.
Neyi?
Patatese.
Tamam, bilerek koymadım tuz koymadık diye.
Hmm, ay şunu kapatın kız yeter. Üf, ne ses yaptın sen de.
Ben bilerek atmadım.
Bunlar da güzel kızardı. Soğanımız da burada.
Seninkiler çok patates yemiyor ya.
Ha?
Seninkiler çok patates yemiyor ya.
Ha ha.
İki kere de yaptım yetiyor onlara.
Aynen.
Bununla.
Bir şey diyeceğim. Tüm vlogu pijamayla geçirdim.
He, çıkaracaksın diyor.
I'm going downstairs and leaving you downstairs.
Kızın bir pijaması var.
The door.
Ben şöyle nice, ben de olsam ben de çıkarmazdım.
Kimin?
Dedim ben de olsam ben de çıkarmazdım.
He, pijamam şekil, önümden çekil misali. Ne bileyim, siz de normal e, gömlek gibi görüverin.
Aynen.
<clears throat> Soğanlarımı da koydum. Şu patatesleri de çıkartayım.
Double. I just Uh, for some reason I said it
Kız yağda kızartılan patatesin de keyfiyle tadı bir başka oluyor.
İşte o başka da.
İkisinin arasındaki farka baksana döne.
I'm going down.
Değişik.
Yağda kızartılmış olan daha böyle iç açıcı.
Çocuklara denettirsene, te, e, test yaptır.
I can't go down. Look at this lovely entrance.
Taste testing.
And if you're not my head, get out.
That's not how you spell now.
Uh, is there any of No.
Mm.
How do you like that?
No. Well, I forgot how to spell
What am I doing?
It's a nice
How what I think it was.
Double X.
Biraz daha patates olsaydı iyi olurdu sanki.
Yapayım mı ben?
E ama sen şimdi Lida ile ilgileniyorsun.
I'm gonna go to the jungle. Hey, yo, what are you doing?
Ya çocuklar yesin, ben yine yaparım biraz.
Wait, hold on.
Çocuklara yeter mi o patates?
Yeter yeter.
Tamam o zaman.
Yeter de artar bile.
I like, I wait, how do I go?
Çocuklarınkini yapalım. Biraz soğanın üstüne yağ koydum.
Patates daha
What are you doing?
Ne oldu?
Patates daha vardı dedim.
Var var.
Why am I looking at myself?
Ben de şimdi yaparım. Olmadı.
Why am I looking at myself? I look so
Köfteleri ters ters çevirdim zaten.
Yeah, I'm gonna. Hey, what are you doing, fam?
Ya şu ocağı var ya, değiştirmek istiyorum ya.
Niye?
Ya şeyli almak istiyorum.
Gazlı.
Tüplü.
Wait, why are you going to the jungle?
Tüplü oluyor değil mi o?
Yeah.
Why are you going to the jungle?
Ya oğlum ben onun temizliğini sevmiyorum Ezgi.
Ya tamam da ama yemek de çabuk oluyor, daha lezzetli oluyor.
Yeah.
Where's my thing I need it?
Ben ekmekleri çıkartıp sonra etin üstüne koyuyorum. Böyle şey oluyor, güzel oluyor. Ay koktu.
The triangle happen. The netherite sword. The netherite sword is way better.
Then I will try Levi.
Okey, üstüne ne istiyorsunuz?
Okay, wait.
Ben
Peynir istiyor musunuz?
Cheese.
I want cheese and I want the meat on the burger and I want.
Peynir ve de ketçap.
Want cheese?
Ondan sonra güzel olur.
Tamam da.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Hemen bir tane havuçlu kek de yaptım. Üstüne biraz şeker tozu koydum. Çayımız da hazır. Döneyi bekliyoruz.
Lida Hanım doymak üzere.
Aynen, çocuklara da bir dilim koydum. Gelip yerlerse yesinler diye. Çayımız da hazır. Yemeğimiz de güzel olmuştu. Ben hala tabii pijamayla birlikteyim. Kızlar ne yapayım bu saatten sonra da bir ara dedim gidip değişim dedim ama sonra dedim bu saatten sonra da <laughs> neyi değişim artık dedim.
Direkt yatağa öyle.
Vallahi. Yo, bir keyif, keyif banyosu olur. Heh. Lida Hanım karnını doyursun, ondan sonra çayımızı içelim. Ha, başım ağrıdı.
Hangi çay?
Normal İngiliz çayı yaptım çünkü diğerleri hep şekerliydi. Dedim şeker yiyeceğiz zaten. Bir tadına bakayım.
Kız gülme. Bu oyun yapıyor. Bu oyun yapıyor. <gasps> Halası bu oyun yapıyor. Gel buraya. Gel seni gidi. Oyuncu seni.
Havuçlu kek bence ertesi gün çok daha güzel oluyor.
Ya genelde kekleri ben ertesi gün daha çok seviyorum. Çünkü e, oturuyor, set oluyor.
Hı hı. Daha hala ılık.
Dediğim gibi bir gün seninle bir kek yapalım birlikte.
Bir gün bir challenge yapalım. Kek challenge'ı.
Challenge yapalım. Evet. Kimin keki daha çok kabaracak?
<laughs> Kabartma tozunu basarım içine döne.
Allah, taktikleri kullanacağım.
Ee, tüm hafta boyunca kek yarışmalarını izlemişim.
Ya, aynen öyle. <laughs> Yok kız, ben taktiğini öğrendim zaten.
Bu ne tatlı?
Kabartmak için.
Niye? Neymiş?
Yum şekerle yumurtayı var ya, yaklaşık üç dört dakika çırp. O köpük köpük oluyor ya. Zaten seninki de köpük köpük oluyor da o süresi çok önemli.
Be beş, beyaz oluncaya kadar köpürtmen lazım.
Ondan sonra ye aynen köpürüyor ve unu koyduktan sonra fold in yapıyorsun.
Yeah, mikserle çırpmıyorsun.
Yes. Aynen.
Zamanım olduğunda evet, böyle böyle yavaş yavaş şöyle yapman lazım un için, evet.
Çünkü ha yes. Havası gitmiyor, kaçmıyor.
Arkadaşlarım ne güzel çay içiyorduk, sohbet ediyorduk ki kamera şap diye kapandı. Ee, hafıza kartı dolmuş. Güzel, keyifli bir gün geçirdik biz dün. Ee, tüm gün pijama <laughs> pijamaylaydım. Ama olsun, yeğenimdi. Ee, döneydi, güzeldi, keyifliydi. Pazar günleri zaten biraz böyle ev halleri olunca güzel keyfi çıkıyor. Çok tatlış bir zaman geçirdik. Dediğim gibi eğer hafıza kartı da olmasaydı ondan sonra Serhat da bize eşlik etti. Pazar günü olduğu için eve erken gelmişti. Ee, kekim de harikaydı. Şu kadar kaldı kızlar kekten. Bu kadar kaldı. İşte yaptıkça yeniliyor. Neyse, o ayrı bir konu. Ee, videoyu da dedim kapatayım, sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yarın başka bir videoda kısmet olursa inşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız. Bay bay.